Çok mutlu bunlar yani. Aynı.
Dediğim gibi güvenilir yani. Ben şey sanmıyorum öyle virüs çıkacağını.
Hastaneden döndük. Orada bir yarım saat bekledik çünkü annemin alerjisi olduğu için dediler ki yarım saat bekleyin. Biz de dedik ki tamam bekleriz. Aşı olmayı hiç istemiyordum aslında ama haberleri çıktı işte otobüsleri almayacağız falan filan, okulla alakalı sorunlar çıkacak dediler. Biz de mecbur olduk. Yani <laughs> olmazdım aslında ama olmak zorunda kaldık. Zorunda bıraktılar bence bizi olmaya. Ondan kaynaklı gittik, aşımız oldu. Ve ayrıyetten Kore'den No Easy standart versiyonlar Türkiye'ye, İzmir'e yola çıkmaya başladı. Yani onu takip ediyorum. Ben görevi üstlenmiştim. Gruplaşa birlikte albüm aldık. Albümleri ben dedim, benim evime gelsinler dedim. Ben size kargolarım dedim. Büyük bir yükümlülük aldım üstüme. Onlar kargoya verilmiş ve AliExpress'teki gömleğim Türkiye sınırları içerisine girmiş. Omuzum gerçekten çok acı. Omuzum niye bu kadar acır ki bir insanın? Aşı olunca. Evet. Şimdi sisteme düştüm bilmiyorum. Birazdan bakacağız. Bilgisayardan pıçık pıçık pıçık. Aşı olup olmadığımı göreceğiz. Tokyo Revengers gömleğim geldi. Aras kargo getirdi. Gümrük parası ödemedik. Yani bu tişört 40 liraydı. 40 lirada gönderim ücreti olarak yazıyordu. Onları verdim. Sonra indirim oldu. 70 liraya aldım bu gömleği, tamam mı? Ama gümrük parası falan gelmedi. Anlamadım neden. Böyle yani. Şimdi çıkartacağım poşetten. Bedeni olacak mı bilmiyorum. Çünkü çok garip yani. Kaç yazıyor? 5x large yazıyor ama 5x large boy 1.80, kiloda 90'larda olanlar bu gömleği alabilir diyordu 5x large'ı. Ben de o kadarım aldım. Oo evet, büyük bu olacak. <gasps> Allah! O zaman bunu çöpe atabilirim artık. Bak oldu. Müthiş oldu hatta. Kocaman istediğim gibi. Çok güzel oldu.
Ya Esra diyorum. Watashi wa shindeiyu. Nani? Çok mutlu oldum gerçekten. Bayağı mutlu oldum hatta. Çünkü hani AliExpress'ten gelenler bazıları çok büyük, bazıları çok küçük çıkıyor ya. Ben de aslında tam bu şekilde bir kocaman istemiştim. Çünkü küçük olsa geri dönüşü yok. Yani kilo vermem gerekir muhtemelen. <laughs> Ama büyük olursa hani küçük ben kilo vermiş olsam bile her türlü giyebileceğim bir şey. Ve uzun ya hani. Altıma şort giyince de hop böyle gözüküyor. Altım şort değil pijama bu arada. Burada da bir şeyler yazıyor. QR kodu okumadı. Kopartmayacağım. Şu an değil yani. Video çektikten sonra koparacağım. Çünkü alışveriş videosu çekeceğim. Ya da bilmiyorum. Alışveriş videosu çekecek kadar bir şeyim yok. AliExpress'e gömleğimi anlatırım. 5 dakika boyunca. <laughs> Aşı olduktan sonraki gün, bugün yani, birazcık ağrı var. Mesela şu an az önce böyle kaldırdım, elimi böyle yaptım ya, birazcık sızladı. Ama çok fazla değil. Ben çünkü alışkınım. Ben bana iğne girmesini çok seviyorum. Ama şu an çok ağrı olmasa da dün iğneyi soktuktan sonra iğnenin sokulmuş acısı, nasıl soktuysa artık, acıttı birazcık. Ama olsun, şimdi daha iyiyiz. Ben. Şimdi haftalık plan şeysini yapacağım. Bayağı geciktim aslında. Pazartesi yazıyor burada. Ben çarşambadan başlayacağım. Sonuçta perşembeymiş bugün. Buraya 09.2021 yazacağım. Twitter'da Go'ya katılmıştım. Oradan aldığım şeyler geldi. PTT ile birlikte. Böyle sürmeli bir şey, yapıştırıcı. Bir de bu. İçinde birkaç tane var. Alfabe set. Beni görmezse şuranın üstüne zıplamayı planlıyorum. Aa, bir bok olmadı. Allah, koş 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 koş.
君はどうせ君だよ。
Dışarı çıkıyoruz. Saçıma bandana taktım. Dedim uzun zamandır takmıyorum, bugün takayım. Üstüme bu beyaz tişörtü giydim. Altıma bu şortu giydim. Çoraplarım bu sefer aynı ve kısalar.
Buyurun. Değiştiler. Ali Atilla mı?
Merhabalar. İyisi, ne yapıyorsunuz? Ali yoruldu. Ali yoruldu. Emir geliyor. Ay, Emir geliyor. Kedi. Teşekkür ettim. Kedi. Kediler.
Saat kaç?
Saat. Güzel soru. Emir'i berbere getirdik. Berber şimdi saçını keseceğiz ama Emir hiç sevmediği için ben dışarıda bekliyorum. Hani şimdi bağırır benden yüz beklerse ben burada oturayım. Hem daha esintili burası. Rick and Morty tişörtümü giydim. Geçen vlogda göstermiştim. Şortum aynı. Tap taplarım. Benim de 20. 27. İstediğim bir şekilde pantolon asla bulamıyorum. Asla. O yüzden okulun ilk günü hangi pantolon giyeceğimi düşünüyorum. Çünkü okulun ilk günü pantolonum yok ve öbür yarının yarına okullar açılıyor. Ama benim pantolonum yok. Okul tişörtümü de kaybettim zaten. Muhtemelen bazanın içinde bakacağım. Kendimi bugün çok daha iyi hissediyorum. E-Devlet şifremi aldım. E-Nabız'a kayıt oldum ve aşı şeyime baktım. Aşı şeyim oluyor. Şimdi bilgisayardan da onu hallet. Şimdi bilgisayardan da onu hemen halledip sana göstereceğim aşı şeyimi. Dışarıda hiçbir şey çekemedim çünkü pantolon falan arıyorduk ve çok müthiş sinirli ve gergin bir ortam içindeydim. O yüzden bir şey çekmedim. Sadece işte o yolu çektim birazcık. O da yine artık eve giderken <laughs> diye. Bunun için de okul kıyafetimi bulabilirsem ne mutlu bana. Burada kickbox şeylerim var. Türkiye üçüncüsü olduktan sonra bıraktım <laughs> kickbox'u. Bunlar var yani. Bu da test kitapları falan duruyorlar. Atacağım inşallah bir gün bunları ama okul kıyafetim burada değil herhalde. Şu an çok sinirli ve gerginim çünkü okul formamı bulamıyorum. Ne dolabımda ne bazaların altında bulamadım ve şu an çok sinirlendim. Siyah tişört de giyebiliyoruz. Ama okul formamı nereye koymuş olabilirim diye düşünüyorum yani. Düz siyah tişörtle gideceğim muhtemelen ama pantolon yok, şey yok, çok sinirlendim.
왜 그래 오빠? 오빠 프로 아이돌이잖아. 맞아. 난 프로 아이돌이었지.
Günaymış. Dün gece o kadar güzeldi ki hava. Maşallah çok rahat uyudum. Ve hani böyle Eylül geldiği için sanırım böyle rüzgar böyle faldır fuldur esiyor. Bugün kıyafetlerimi ve kitaplığımı ve giyme dolabımın üstünü düzelteceğiz. Çünkü odayı seller sular götürüyor. Kıyafetleri katladım. Bu ikisini yıkamaya atacağım sadece. Bunları da dolabıma yerleştireceğim. Artı olarak Esra'nınkileri de yerleştirdim. Şimdi bunları dolaba koyacağım. Kıyafetler tamam. Giyme dolabımı da düzelttim. Giyme dolabımın üstünü ve kitaplığımı kahvaltı ettikten sonra düzelteceğim. Çünkü hem yoruldum hem acıktım. Bunları ya anneme vereceğim ya da gardıropsa satmayı düşünüyorum. Çünkü bayağı hiç kullanmadığım şeyler var. Kahvaltımı ettim falan filan. Kahvaltıda üstüme çiçek döküm için tişörtümü değiştirdim. Şimdi kitaplığımı düzeltmeye başlayacağım. Şarkı açtım. Öyle. Şu an güncel mangalarım bu kadar. Mangaları yerleştirdim. Bunları tam yerleştirmem çok güzel olmuştu ama Tokyo Ghoul 7, İblis Keser ve Seraph of the End ilk 3 cildi burada kalmış. Onları sonradan fark ettim. Ben de bunları buraya aldım. Yani sıkıştırmak zorunda kaldım. Bu şekilde gözüküyor. Burada Harry Potter köşesini yapacağım şimdi.
Öldüm. Gerçekten daha bitmedi ama öldüm yani. Çünkü rüzgar durdu. Rüzgar esmiyor ve güneş şu an benim odama vuruyor. Ve hiç vurmazdı. Bugün vurası tuttu herhalde. Kendim çok... Yerler boşaldı. Annem dedi ki, anlatacağım. Kitaplığın ve şu kısımların yerlerini değiştirelim dedi. Ben de okeyledim bunu. Yarın değiştirdiğimiz için daha fazla burayı okey de burayı düzeltmedim. Bu şekilde oldu. Şu şekilde hop.
Çok, çok güzel olmuş kitaplık.
<laughs> Teşekkür ederim Emir. Şu şekilde hop indi. Ben şu şeyi, şu askılı yol ortasında şurada durduğu için istemiyorum aslında. Ama kıyafetlerimi asmak için de bana ihtiyacım var. Emin. Kıyafetlerimi asmak için ona ihtiyacım olduğu için buraların şeklini değiştireceğiz yarın babam evde olduğunda. Onun dışında bu şekilde oldu ve bugün istifa ettim. <laughs>
Dans mon esprit tout divague, je me perds dans tes yeux, je me noie dans la vague de ton regard amoureux. Je ne veux que ton âme divagant sur ma peau, une fleur, une femme dans ton cœur.